Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Masum Türker, Büyükşehir ve İlçe Belediye Başkanlarını tanıtmak için Bursa'ya geldi. Tanıtım toplantısının ardından Karacabey Seçim Koordinasyon Merkezi açılışına katılan Türker'in Bursa programı akşam saatlerinde Gemlik'te aday tanıtım ve üye katılım töreniyle devam edecek. DSP Genel Başkanı Masum Türker, Gemlik programı öncesi canlı yayın konuğumuz. Efendim, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adaylarınızın seçimler öncesi aday tanıtımı için Bursa'dasınız. Bugün buraya geldiniz. İlk olarak Büyükşehir ve diğer ilçe adaylarınızı tanıyarak programa başlayalım isterseniz.
Evet. Şimdi Bursa'nın 8 ilçesi ve Büyükşehir adayı kesinleşti. Diğer adaylarla ilgili adaylar arasında çalışma yapılıyor.
Hı hı.
Bizim adaylarımız Demokratik Sol Parti'nin hem yerel yönetimde deneyimli hem de Demokratik Sol Parti'nin Demokratik Sol belediyecilik anlayışı içinde hizmet eden arkadaşlar. Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı için daha önce bizim arkadaşlarımızdan Ahmet Murat Özbilge hem Bursa'da belediye başkan yardımcılığı, komisyon başkanlıkları görevlerinde bulunmuş, ekonomist, iş adamı. Kendisi şu anda partimizin seçim işleri başkan yardımcısı. Bursa'nın Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak bugün artık kolları sıvadı, çalışmaya başladı.
Hı hı.
Diğer bir adayımız Osman Gazi ilçesi için geçtiğimiz günlere kadar, bir Aralık'a kadar il başkanlığını yürüten, daha önce Yıldırım'da belediye başkan yardımcılığı görevinde bulunmuş ve belki de Bursa'daki adaylar içinde yerel yönetimler eğitimini, yüksek eğitimini bu alanda yapmış tek kişi Sayın Necmettin Şengül aday. Nilüfer'de makine teknikeri olan ve birçok Bursa'daki sivil toplum örgütünde yöneticilik yapan, aynı zamanda geçtiğimiz dönem Nilüfer ilçemizde ilçe başkanlığı yaparak ilçeyle iç içe sorunları tespit eden Sayın Abdülkadir Uslu. Yıldırım'da ise bizim için aslında maden mühendisliği eğitimi alan ve insan kaynaklarıyla iletişim konusunda uzman olan Sayın Fikret Yılmaz aday. Sayın Fikret Yılmaz'la da daha evvel yine belediye meclis üyeliklerinde bulunmuş, bu konuda çalışmış bir arkadaşımız. Bir kadın adayımız var Bursa için ki ilginç olacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Kadın adayımız Serbest muhasebeci, mali müşavir olarak çalışan Sayın Ayşe Erkan, kendisi Mudanya'nın belediye başkan adayı. Buradan özellikle Mudanyalılara seslenmek istiyorum. Mudanyalı hanımlara seslenmek istiyorum. Hanımların özgürleşmesi açısından yerel yönetimlerde artık ellerini taşın altına koyması gerekiyor.
Hı hı.
Bu konuda Ayşe Hanım'la işbirliği yaparlarsa Mudanya'ya çok güzel bir şekil verebilirler. Kestel'den yine bir arkadaşımız aday, Çağdaş Yıldız. Peyzaj uzmanı kendisi. Ve Kestel'de çok önemli görevler üstlenen, orada engellilerle ilgili kurumsal sivil toplum örgütleri var. Kendileriyle yakın ilişki içinde olan Sayın Çağdaş Yıldız adayımız. Yenişehir'de ise bir işçi temsilcisi, yani çeşitli yerlerde işçi olarak çalışmış, sendikacılık yapmış, sivil toplum örgütçülüğü yapmış Sayın Mesut Durak adayımız. Karacabey'de ise orada yaklaşık olarak 26 bine kadar üyesi olan, köyleri örgütleyen Karacabeyliler Derneği'nin eski başkanı Sayın Yüksel Ceylan aday. Bugün biz Karacabey'e gittik seçim merkezi için. Orada çok uzun bir konvoy oluştu ve kendi kendine toplanan 3500 civarında vatandaşın çevrede bir araya gelen ufak bir miting de yapmış olduk. Orada adaylarımız kendilerine hitap ettiler. Biraz sonra da buradan çıkıp Gemlik'e gideceğiz.
Hı hı. Gemlik'ten sonra başka bir yer var mı?
Gemlik'te de tabii Gemlik'te de adayımız Atay Güngör Bey.
Hı hı.
Atay Bey uzun yıllar eğitimci olarak çalışmış.
Evet.
En son Başbakanlıkta rahmetli Bülent Ecevit zamanında danışman olarak çalışıyordu. Ama 2003 yılında AKP iktidarının zulmüne az tahammül edebildiği ayrıldı. Kendisi siyasal faaliyetlerine başladı. Sivil toplum örgütçülüğüne başladı. Çok iyi bir seçim olduğunu düşünüyorum. Gemlikliler bu konuda bekledikleri değişimi, bekledikleri atılımı yapacak bir arkadaşımız. Şimdi Gemlik'ten sonra sordunuz.
Hı hı.
Gemlik'ten sonra sanıyorum ki orada program bittikten sonra bizi şu anda yarım saat sonra başlayacak bir etkinliğimiz var Yalova'da. Parti meclis üyesi arkadaşlarımız orada. Yalova'da da belediye başkan adayımızı açıklayacağız. Demokratik Sol Parti Türkiye'nin bu yaşanan kaosunda yerel yönetimlerde bir seçenek olarak insanların parlamentodaki partilerden bıktığı, Aldatılmaya artık tahammül etmediği, yolsuzlukların doruğa çıktığı bu süreçte sanıyorum ki bu adaylarımızla insanların arzuladığı ve aslında doğal olarak her insanın olması gereken dürüstlük ve doğruluk prensiplerinden ayrılmayan adaylarla yerel yönetimlerde bir fark atacağız. Zaten şimdi baktığınız zaman Bursa'da yapılan her şeyin temelinde Demokratik Sol Parti'nin belediye yönetimlerini üstlendiği dönem var. Tabii bizim bir şanssızlığımız oldu geçmişte. Bütün kazandığımız belediye başkanlıkları başarılı olunca parlamento dışında kalan CHP işin kolayını bulup bizim belediye başkanlarını transfer etti. Kimileriyle tutundu. Devam ediyor ki şu anda Türkiye genelinde İzmir, Mersin, Eskişehir, büyük şehirler bizden giden belediye başkanları. Bir tek Antalya kendi imkanlarıyla kazandıkları bir belediyeydi. Aynı şeyi Bursa'da da yapmışlardı. Transfer etmişlerdi belediye başkanlarımızı ama tutunamadılar. Sanıyorum ki Bursalıların arzuladığı, atılım yapan, bugünkü projeleri nasıl ilk defa Demokratik Sol Partiler koymuşsa aynı şeyi yapacağız.
Evet, ülkemizin gündemine dönecek olursak 2013 yılı büyük bir operasyon gölgesinde kapandı. 2014 yılına girdik. Bunun yerel seçimlerde ne gibi etkisi olur ya da etkisi olur mu?
Şimdi bu operasyonlar ortada bir gerçeği koydu. Hükümet tek seçenek olduğu için, parlamentoda ciddi bir muhalefetle karşılaşmadığı için, eleştirilmediği için meydanı boş buldu. Her yer yolsuzluklarla dolu.
Hı hı.
Artık ayakkabı kutularından dolarlar çıkıyor. Elbise ceplerinden, elbise hediye ediyorsunuz ama elbisenin bir cebinde 250 bin dolar, bir cebinde 250 bin dolar var. Bir gümüş tepsi içinde çikolata gönderiyorsunuz ama çikolatanın göbeği dolarlarla dolu. Bunları kimse inkar edemiyor. Yani şimdi başbakan çıkıp istediği kadar konuşsun. O kutularda çıkan 4 küsür milyon doları izah edemiyor. Kasaları izah edemiyorlar. Para sayma makinelerini izah edemiyorlar. Ama gündemi saptırmaya çalışıyorlar. Halk şunu gördü. İktidar çevresi, başbakanın çevresine kadar uzanan bir yolsuzluk zinciri var. Bakın bugün İzmir'de başladı. Limanlarla ilgili zincir.
Hı hı.
Bakanın bacanağı, kayınbiraderi, kayınpederi neyse dünürü bu işin içinde. Ben onlarla görüşmedim diyor. Neyi görüşeceksin ki? Yani yolsuzluk olsa da görüşmezsin, olmasa da görüşmezsin. Sonuç olarak senin yetki alanında, nüfus alanında bir yolsuzluk yapılmış. Bu yolsuzlukları yapan polis ve savcılar ise bugün dışlanmaya çalışıyor. Ben bir tek bir şey hatırlatmak istiyorum.
Tabii buyurun.
Başbakan Gezi olaylarından sonra aynen şöyle söylemişti. Türk polisi destan yazdı.
Şimdi o destan yazan bütün polisler görevlerinden alınıyor. Başta Bursa'daki emniyet müdüründen aşağıya doğru başlayan, mesela Bursa'da daha açığa çıkarılmayan Mudanya'da tespit edilmiş bir aylar evvel bir yolsuzluk olayı var ve o tarihte bu operasyonu yapan Mudanya Emniyet Amirini, Emniyet Müdürünü alıp başka bir yere, zannedersen OBS'lere bakan, bakın ben Bursa'da yaşamadığım halde bize gelen bilgilerden söylüyorum. Alıp oraya tayin edildi. Bu tayin için rol alan Bursa Emniyet Müdürü bugün de tayin oldu. O da tayin oldu. Türkiye'de polisin ve savcının güvenliği olmayan bir ülke haline geldik. Şimdi düşünün, benle siz burada oturuyoruz. Şimdi bizi izleyenler için söylüyorum. Bizim de güvenliğimiz yok. Bizi izleyenlere söylüyorum, sizin de güvenliğiniz yok. Yani bu yolsuzluk şu anda Türkiye'de hiç kimsenin güven içinde yaşamadığını ortaya koyan bir yapıyla. Tabii bu nereden kaynaklanıyor? Bizim bir arkadaşımız var. Bursa'da Doktor Sedat Bey bir çalışma yapmış. Bugün söylüyor bana. Geçmişte, tarihte özellikle bu tür işleri yapanları alıp pencereden atıyorlarmış. Şimdi Türkiye'de siyaset yapan, şu anda egemen olan 11 yıllık kişilerin halkın gözünde pencereden atılması gerekiyor. Peki pencereden nasıl atacağız? Alıp pencereden atacak halimiz yok. Bu seçimlerde değiştireceğiz. Bu seçimlerde başka bir tehlike bekliyor. İşte atarsak tek parti olsun deniyor. İşte karşısına CHP'yi oturtmaya çalışıyor. Bugün CHP, BDP ile işbirliği yaparak seçime girecek. Yani Türkiye'nin ulusal bütünlüğünü, ulusal yapısını değiştirmeyi düşünen mantıkla birlikte olacak. Ve CHP'nin açsınlar, herkes baksın bizi bugün izleyenler. Daha 2011 yılında hep söyledik, seçim bildirgesinde Dersim'le yüzleşeceğiz diyerek aslında Atatürk'ü soykırımla suçlamayı düşünen, yolu açmayı düşünen bir parti. Şimdi bu iki partiyle siyasetin yapılamayacağını biliyorlar. Zaten bazı belediyeleri de CHP yönetiyor. Mesela Bursa'da bile CHP'li belediye başkanlarından nasıl kurtuluruz diye düşünüyor Bursalılar. Bunun tek seçeneği parlamentoda olmayan partiler arasında seçim yapmaktır. Zaten o geziden sonra, İstanbul Taksim gezisinden sonra başlayan bütün protesto olayları yalnız iktidara karşı değildi. Yani her ne kadar başbakan üstüne alındıysa, biraz soğuk algınlığı gibi olduysa da o algınlığına gerek yoktu. Bu gezideki tepki parlamentodaki bulunan bütün partilere yönelikti. Yeni bir kan, yeni bir ses aranıyor. İşte bu yerel yönetimlerin Bu minval üzerinde gideceğini düşünüyoruz ama bir olay var. Türkiye'yi dışarıdan birileri yönetiyor.
Son bir cümle alalım süremiz.
Mesela tam sıkışmışken AKP iktidarı bir bakıyorsunuz ki Barolar Birliği Başkanı bir öneri getiriyor. Balyoz ve Ergenekon için. Arkasından CHP'li iki milletvekili hemen bunun kanun teklifini hazırlıyorlar. İki taraf aynı anda aynı yere hitap ediyor. Biz bunu yıllar evvel söylüyorduk. Bu Ergenekon'la Balyoz davaları sunnidir. Bu davaların yapılma nedeni daha sonra da yeniden yargılamayı gündeme getirip Abdullah Öcalan'ı tahliye edip yeni bir parlamenter sistemle karşımızda Türkiye'nin dikey ve yatay bölünmesini sağlayacak bir mekanizma oluşturmaktır. Nitekim bu yerel yönetimler seçiminin en önemli tarafı şudur. O da yeni kurulan büyükşehir belediyelerle Türkiye bir eyalet sistemine getirilmek isteniyor. Bursa bile eskiden büyükşehir denirken 3 metropol ilçeydi. Şimdi İnegöl'den Karacabey'e kadar uzanan her yeri Orhan Gazi'yi, İznik'i kapsayan ve bir rant dağıtım mekanizması oluşturmaya çalışıyor. İşte burada halkın, vatandaşın dürüstlükten, doğruluktan ve iş yapma becerisi olanlardan yana olacağını düşünüyorum. Bu konuda yapılacakları değiştirme imkanı olabilecek mi? Ben halkın bu sefer sessiz bir şekilde yeniden yeni demokrat kimlikli insanlara yöneleceğini düşünüyorum.
Evet.
Bize de bu imkanı tanıdınız. Ben burada seslenmek istiyorum. Demokratik Sol Parti'nin bu seçimlerdeki temel niteliği demokrat kimliğiyle dürüstlük ve doğruluğu ön planda tutarak halkın ezilmesini önleyecek, ona sahip çıkacak, siyaseten gelecekte seçenek olarak soluk almasını sağlayacak bir duruş sergiliyoruz. İnşallah bizi desteklerler. Belediye başkanlarımızla birlikte sizinle burada beraber oluruz.
Biz de konuğumuz olduğunuz için, fikirlerinizi beyan ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.